بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. صدق الله العظيم.
İlel meydan. Şimdi ne olmuştu? Hazreti Musa Firavun'la görüşmüştü, tartışmışlardı. En son bütün insanların toplu bir şekilde, kalabalık bir şekilde bir arada bulunduğu bir meydan var. Yevmüz Zine dediğimiz süs günü. Orada buluşalım. Tırnak içinde söyleyelim. Kozlarımızı paylaşalım. Firavun'un hesabı nedir? Orada Musa'yı herkesin gözü önünde itibarını zedelersem, rezil edersem haşa, o zaman başarılı olurum. İlel meydan. Evet, meydana doğru. Ve teren nase, görüyorsun insanları. Tabii ki geçmiş gün nasıl görüyorsun? Bu bir hikayeti hali madiye deriz biz Kur'an'da şu var. Hayalen geçmişe gidiyorsunuz. Bu zaman farklarını bertaraf etmenin şeyidir. Tasvir oluyor buna. Ve teren nase, bize sanki anlatıyor diyor. Sen görüyorsun insanları yahrucune, çıkıyorlar min buyutihim, evlerinden duhan, kuşluk vakti. Kur'an'da geçer bu duha. Ve en ye'tiyen duhan mı? Öyle bir şey. Ve yemşûne ilel meydani, meydana doğru yürüyorlar. Efvacen, büyük büyük gruplar halinde. Ve yemşûne, yürüyorlar ilel meydani, meydana, etfalen, çocuklar olarak ve şubbanen, gençler olarak. Etfal, tıflın çoğulu, şubban, şabın şab ve şuyuhan, yaşlılar olarak ve ricalen ve nisaen, erkek ve kadınlar olarak, yani her yaş grubundan, her cinsten insanlar var. وَلَمْ يَبْقَ فِي الْبَيْتِ, evlerde, evde dediğimiz yani evlerde kalmadı illa meridun, ya hasta, ev acizun veyahut da yürümekten aciz. وَلَا تَسْمَعُ fil matariyeti, Matariye bölgesi demek ki bir kasaba diyor orada Firavunlar dönemindeki bir Mısır kasabası. Orada sadece şunu duyarsın. İlla hadise sihri, sihir bahsini duyarsın. Ve esma es-saharati, sihirbazların isimleri, o günün demek ki yıldızları onlar. Nasıl? Şöyle ki mesela insanlar diyordu hel ca'e sahiru Usvan el ekber eyda, Usvan'ın en büyük sahiri de geldi mi? Naam, mesela cevap veriyor biri, böyle böyle soru soruyorsa bu da cevap veriyor, diyalog gibi. Naam, evet. Ve sahirul uksuri, Oksur sahiri de geldi. Ve sahirul cizeti, Cize, şimdi Gize derler. Şu piramitlerin bulunduğu bölgeye Cize derler. Cize sahiri eşehir meşhur.
Kendi aralarında konuşuyorlar mesela. Mâzâ tera ya ahi? Kardeşim ne düşünüyorsun? Ne görüyorsun? Yani bu görme, düşünme görmesi. Men yaglibu? Kim galip gelecek? İnne Mısra, evet Mısır kad elkat eflâze kebidiha. Yani bu bir deyim, expression. <laughs> Yani elkat ileykum eflâze kebidiha. O kadar uzun konuşmamız gerekiyor ama kısa keseyim. Kebid burada ciğer demek. Ciğer. Eflaz filzenin cemidir. Filze parça demek. Türkçe'de biz ciğerpare deyince ne anlıyoruz? Evlat anlıyoruz. Aslında bu ifade daha önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Bedir'de sahabilerine söylediği bir cümledir. Diyor Mekke size ciğerparelerini çıkarmış, sizinle savaşacak. Burada şu demektir. Yani en kaliteli, en becerikli, en cengaver. Yani yüreği orada atıyor, kısacası oluyor. Burada da Mısır ciğerparelerini oraya atmış yani. Tera yaglibuhum ahadun. Bakacak acaba bu sihirbazları kim galip gelecek? Anlaşıldı yani. Bütün dikkatini oraya da yoğunlaştırmış. Ve keyfe yaglibuhum Musa ve ahuhu. Musa ve kardeşi nasıl olur da bu büyük sahirleri yenecek? Ve eyne tealleme sihra. Nerede sihri öğrendiler? Yani hala konuşuyor Mısırlılar kendi aralarında. Neşe'e fi kasril meliki. Kralın sarayında yetişti. Thümme haraca min Mısır'a. Sonra Mısır'dan çıktı. Haifen, korkarak, yeterakkabu, etrafını gözetleyerek. Ve kâne fî Medyene sinîne. Yıllarca Medyen'de kaldı. Fe eyne tealleme sihra. İkisi yani Musa ve kardeşi sihri nerede öğrendiler peki? Efi Mısır'a. Mısır'da mı öğrendiler? La, hayır. Efi Medyene. Evet. Medyen'de mi öğrendiler? Ma semi'na enne hunalike fennen. Orada böyle sihir sanatı var diye duymadık. Milletin konuşması bitince biz konuyu devam ediyoruz. Diyor ki ve câe benu İsrail'e. Beni İsrail geldi. Hazreti Musa'nın kavmi. Ve hum beyne ye'sin ve raca'in. Onlar ümitsizlikle ümit arasında gelip gidiyorlar. Ve leallel ye'se eğlebu. Belki de ümitsizlik daha galipti. Eğleb ismi tafdil diyoruz ya, daha galipti. Allahu yerhamu ibne İmran. Allahu yansuru beni İsrail. Demek ki böyle ifadeler geçiyor. Allah İmran'ın oğluna rahmet eylesin. Merhametiyle muamele buyursun. Yani Hazreti Musa'yı kastediyorlar. Allah Beni İsrail'e yardım etsin. Bu ünlem işareti dua yani. Ve câ'es-seharatu, sahara, sahirler geldiler. Ve akbelu, yöneldiler. Bi huyelaihim, kibirleriyle böyle kibirli kibirli ve fahrihim, fakirleriyle. Ve haracu, çıktılar insanların karşısına. Fi melabise mülevvenetin, süslü süslü rengarenk elbiseler içinde. Ve haracu, çıktılar. Yahmilune, taşıyorlardı, taşıyarak yani. El-asiyye, asi, asanın cemi asi gelir. Asa var ya. Asa, bir asa. Vel hibale, ipler, ipler demek. Onlar atacaklar, yılan olacak, ne olacaksa. Ve haracu, çıktılar. Yadhakune, gülüyorlar, gülerek yani. Ve yemrahune, eğlenerek. El yevme yevmul fen, bugün sanat günüdür. Sanatımızı icra edeceğimiz gündür. El yevme, bugün yaral meliku sani'ana, kral bizim yaptıklarımızı görecek. El yevme yaral kavmu fadlana, bugün kavm, millet fadlımızı, faziletimizi, üstünlüğümüzü görecek. Felemmâ câ'es-seharatu, artık ayette devam ediyoruz. Sihirbazlar gelince kalu dediler li firavune, firavune e inne lena le ecren in kunna nahnul galibin. Eğer galip olan biz olsak, bakın bu nehnu vurgusu var. Galip biz olursak, yenen biz olursak, e inne, e yani soru, inne lena le ecren, bizim için kesin bir mükafat var mı? Soruyorlar, mükafat var mı? Onların derdi mükafat, ücret. Kâle, Firavun dedi, naam, evet. Ve innekum izen leminel mukarrabin. Siz o zaman mukarrab, karib yakın demek. Mukarrab yakınlaştırılan, sizi ben daha fazla kendime yakınlaştırırım. Yani benim etrafımdaki insanlar olursunuz. Evet, müellif yorum yapıyor ayetteki bu cümleye. Ve hâzihi hiye caizetul muluki. Bu işte kralların ödülü böyle, budur. Ve hâzâ atâul muluki. Kralların verdiği şey odur. İnsana der ki ben sizi daha yakınımda tutacağım. Müsteşar yapacağım, danışman yapacağım. Ve hâzâ yuhda'u bihi'r rical. İnsanlar, erkeklerin kandırıldığı şey budur. Hada'a kandırdı. Yuhda'u kandırılıyor. Ve hâzâ bu, yani bu ellezî o öyle yöntemdir ki yusadu, yusadu sayd kökünden gelir. Sayd. Saydun ne demektir? Ya neydi? Avla, av, avlama. Sade, evet, yani ne yaptı? Evet, avladı. Yasidu avlıyor. Yusadu avlanıyor. <laughs> Ebtal, kahraman insanlar avlandığı, tavlandığı diyoruz ya bazen. Yöntem bu. Nice nice kahraman insanlar bu gibi şeylerle avlanıyorlar maalesef. Ve feriha's seharatu, sahirler sevindiler. Bimevaidi Firavun'a, Firavun'un bu sözleriyle sevindiler. Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun efendim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.